Kripto Para programından merhaba. Saatlerimiz on üç otuzu gösteriyor ve her pazartesi on üç otuzda olduğu gibi Kripto Para programı ile karşınızdayız. Değerli bir isim bize bugün eşlik ediyor. Enclave Markets danışmanı Alp Işık'ı ağırlıyoruz. Alp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi e, çokça konu var. Aslında güncel olarak pek çok farklı e, konu var şu an itibariyle Bitcoin'e, işte e, kripto varlıklara ilişkin olarak ama önce bir geçen haftaya gidelim. Geçen hafta Nvidia, yani işte yapay zeka denince akla gelen ilk şirketlerden bir tanesi, işte en büyüğü, en fazla yatırım alanı. Onun e, bilançosunun beklentilerini aşması inanılmaz bir yükseliş getirdi. İşte Japonya borsasından tutun, işte bütün bu yapay zeka ile ilişkili şirketlere kadar e, çok iyimser bir hava vardı. Kripto varlıklara da olumlu yansıdığını gördük. Nasıl acaba hani bu iyimserliğin devam etmesi, bir de oradan destek alması bekleniyor mu kripto paralar tarafında?
Evet, Nvidia bilançosunu açıklamadan aslında bütün e, borsalar, e, kripto para ekosistemi de olsun, kripto para borsaları da olsun, Nvidia'dan gelecek sonuçları bekliyordu. E, beklentinin de aslında üstünde açıklanmasıyla birlikte S and P beş yüzdeki, Nasdaq'taki e, yükseliş devam etti. Genellikle kripto para piyasaları S and P beş yüzle e, korele hareket ediyor. E, bunun bence çok böyle olmaması gerekiyor ama buradaki teknoloji şirketlerinin de bilançosuna kripto paraları eklemesiyle birlikte aslında burada benzer bir hareket görebiliyoruz. Nvidia'dan da tabii bu şekilde bir açıklama gelince de doğal olarak buradaki aslında rally biraz daha devam etti diyebiliriz. Bu tabii doğal olarak kripto para ekosistemindeki özellikle yapay zeka tarafına odaklanan projelere de oldukça olumlu yansıdı. Burada ciddi fiyat artışları görüldü. Fakat şöyle bir ufak bir uyarı yapmak gerekiyor. Yapay zeka coinleri, yapay zeka projeleri, işte metaverse coinleri, işte bunlara birazcık e, temkinli yaklaşmak gerekiyor. Özellikle mesela bu ChatGPT olsun, Nvidia'nın buradaki yükselişi olsun, OpenAI'nin açıklamaları olsun. E, Bunlarla birlikte çok fazla e, sahte coin token üretilebiliyor. Sadece bu adıyla birlikte. Mesela çok basit bir örnek vermek gerekirse Sora vardı. E, Bu OpenAI'nin en son açıkladığı mesela text üzerinden video yapabildiğiniz bir araç.
Evet.
Bunun anında sahte yüzlerce coin'i çıktı ve bunlar da böyle çok abuk subuk e, yükselişler oldu. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani Nvidia'daki bu yükseliş, yapay zeka coinlerini alalım biz de. E, Bunu yaparken biraz temkinli olmakta yarar var. Ama genel olarak kripto para piyasası da e, Nvidia'dan gelen bu olumlu açıklamayla birlikte kaldığı yerden e, en azından <laughs> geri gitmeyerek biraz daha devam etti diyebiliriz elli iki bin dolarlarda.
Evet, e, yani bu yükseliş sebeplerine kalıcı olacak mı olmayacak mı vesaire buna bir bakalım ama burada bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Hani sahte e, coinlere karşı dikkatli olmak gerekiyor dediğiniz zaman bir taraftan da hani böyle hırsızlık, çalma çırpma olayları da çokça yaşanıyor ve sanıyorum ki E, MicroStrategy'nin başına bir hacklenme olayı geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun detayları nedir acaba?
Şöyle, e, MicroStrategy özelinde olmasa da aslında genel bir burada bilgilendirme yapmak gerekirse işte dün MicroStrategy'nin Twitter hesabı hacklenmesiyle burada biz MicroStrategy token çıkarıyoruz.
Evet.
Buradan kaydolabilirsiniz, alabilirsiniz şeklinde bir açıklama yapıldı. Ve yaklaşık hani yayına girmeden önce baktığımda dört yüz bin dolarlık bir kayıp oluşmuştu. Bunun gibi çok fazla şey oluyor.
Yani insanlar direkt olarak para gönderip mağduriyet mi yaşamış oldular?
Evet. Evet, çünkü bakıyor gerçekten MicroStrategy'nin resmi hesabı, gerçekten paylaşım yapılmış ve hızlı bir şekilde oraya aslında gerçek olamayacak kadar genellikle bir böyle airdrop deniyor bazen. İşte para yatır iki katını kazan gibi hala maalesef YouTube'da. Bir de şimdi yapay zeka teknolojileriyle insanların gerçekten şu anda videosunu gerçekten ayırt edilemeyecek kadar başarılı bir şekilde yapılabiliyor. Ve bunlar şu anda böyle bir sosyal medya hesabını hackleyip bir post atarak kandırmanın çok ötesinde özellikle böyle tanınan kişilerin videolarını, ses kayıtlarını yaparak mağduriyetlerin ciddi şekilde arttığını da duyuyoruz. Yani şu MicroStrategy'nin olayı çok daha küçük bir şey.
Ya Michael, evet.
Michael Saylor'ın mesela
Michael Saylor gelip dese ki gelin bir yatırın iki vereceğim dese birçok kişi gider.
bu tarz yapıyorlar bu arada. Bunu maalesef sosyal medya hesaplarına yükleyip e, maalesef yapılıyor şu anda.
Hı hı. Evet, bu, bunu siz söyleyince aklıma hani E T F onay sürecini beklerken S E C'nin e, Twitter e, X hesabının hacklenmesi geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, buna karşı gerçekten de ya bilmiyorum hani konusu açılmışken yatırımcılar kendilerini nasıl koruyabilir? Bizim de geçen hafta buradan editör bir arkadaşımızın aynı şekilde başına geliyordu ama kendisi e, uyanık davrandı ve e, hani büyük borsalardan bir tanesindeydi ve işte gelen bir telefonu e, numarasını kontrol ediyor ve oradan aramadıklarını farkına varıp e, kabul etmiyor ve bu şekilde atlatmış oldu.
Hı hı.
Ama bir sürü insan aslında burada e, benzer hataya düşebilir.
Hı hı.
Ne dersiniz? Nasıl korumak gerekiyor?
Evet. Ya öncelikle artık sosyal medyada maalesef gördüğümüz hiçbir şeye güvenemeyeceğimiz bir döneme geldik. Bu ilk başta belki birkaç hesabın eklenip yazı paylaşılmasıydı ama şu anda özellikle resim ve şimdi de aslında video şeklinde bir hiçbir paylaşıma, özellikle kripto para ekosisteminde yani gerçek olamayacak kadar iyi vaatler veriliyor. İşte şuraya şu kadar para at, iki katını al, airdrop'tan şu kadar para kazan şeklinde. Zaten kullanıcının kafasında büyük ihtimal bir şüphe oluşuyor. Ya burada bu kadar ciddi bir fırsat olamaz diye. Her linke gerçekten tıklamamak gerekiyor. Biraz araştırmak gerekiyor. Bu az önce bahsettiğim sahte token coin olayında da projelerin mutlaka kendi resmi sayfalarına gidip oradan kontrat adresine bakmak gerekiyor. Yani biraz aslında orada kripto para okuryazarlığı gerekiyor diyebilirim. Çünkü her isteyen merkeziyetsiz borsalar üzerinde istediği token'ı yaratabildiği için bu tarz mağduriyetler çok fazla yaşanıyor desek doğru olmuş olur.
Evet. Şimdi o zaman bu parantezi kapatalım ve işte Bitcoin'de yükseliş sebepleri neler, kripto paralarda kalıcı olacak mı buna bakalım. Şimdi E T F'ler tabii ki gündemde olmaya devam ediyor ve son verilere göre Bitcoin E T F'lerinde mevcut durumda altı yüz elli altı bin Bitcoin mevcut. Son bir haftada beş bin Bitcoin girişi gerçekleşti.
Hı hı.
Bu da işte iki yüz altmış milyon dolara tekabül ediyor. E T F'ler, yani Bitcoin spot E T F'lerdeki değer ise otuz sekiz milyar doları aştı.
Hı hı.
on bir Ocak'ta onay gelmişti. otuz sekiz milyar doları aştı dediğimiz zaman nasıl bir tablo sizce? Yani iyi mi, kötü mü?
Hı hı.
Daha, yani beklenen dahilinde mi?
Şöyle, evet, bu E T F'ler zaten ilk olduğunda da birlikte program yapmıştık. Orada çok hızlı bir şekilde aslında yüz milyar dolara gidebileceğini hani ben o şekilde bir yorum yapmıştım.
Evet.
Ee, beklediğimizden de fazla gelecek gibi duruyor. yüz milyar doları çok rahat bir şekilde önümüzdeki haftalarda bile geçebiliriz. Çünkü bir yandan da Bitcoin'in blok ödülü yarılanma süreci var. Ee, çoğu kişinin bir anda gündemine Bitcoin tekrardan girecektir. Bu her dört senede bir olan ve Bitcoin'in her on dakikada bir üretilen Bitcoin adedinin yarılanması ile ilgili. Ee, yatırımcıların mutlaka dikkatle bunu takip etmesi gereken bir süreç. Aslında Bitcoin E T F'inden daha önemli bir süreç açık söylemek gerekirse. Şu anda elli iki gün civarı kaldı. Nisan iki bin yirmi dörtte bunu bekliyoruz ve Bitcoin'in blok ödülü altı nokta yirmi beş Bitcoin'den üç nokta yüz yirmi beş Bitcoin'e düşecek. Burada üretim yarı yarıya düşeceği için de ciddi anlamda mesela Bitcoin madenciliği yapan şirketlerin hisseleri olsun, kripto para yatırımcıları olsun. Tabii ki Bitcoin fiyatı diğer bütün kripto paraları da etkilediği için önümüzdeki iki ay boyunca hem E T F tarafında hem de kripto para borsalarında hacimlerin birkaç kat bile artması çok muhtemel diyebiliriz.
Yani e, aslında E T F'ler biraz böyle hani geride kaldı.
Hı hı.
Onların bir şekilde ivmesi devam ediyor ama esas yarılama sürecine bakmamız gerekiyor diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Orada hani arzın, Bitcoin'in arzının düşüyor olması doğal olarak e, bir şekilde hani fiyatı yükseltecek beklentisi var.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, hani en azından tarihsel olarak da bu şekilde gerçekleşmiş.
Hı hı.
En, yani e, olmama ihtimali var mı yükselmenin?
Şöyle, borsalarda her zaman beklenti satın alınır. Zaten bunu hani Kasım gibi yirmi iki bin yirmi dört bin civarlarında artık Bitcoin'in hani bir rekora doğru bir koşuya başladığını söylemiştik ama yani şu anda zaten elli bin elli iki bin dolarlara geldi.
Evet.
Şimdi şu şekilde belki borsalarda beklentiler alınıyor ve haber gelince satılıyor. Fakat Bitcoin'de gerçekten burada arzın düşmesi demek madencilerin burada bir Bitcoin'i üretmenin maliyeti ciddi şekilde artacak. Özellikle hani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi kullanmayan ya da mesela sıcak iklimlerde madencilik yapan şirketler oldukça zorlanacaktır. Burada mesela şöyle de bir durum var. Bitcoin'e yatırım yapmayıp sadece madencilik yapan şirketlere yatırım yapanlar biraz gelmeden önce baktığımda borsada biraz daha fazla kazanmışlar aslında son bir sene, bir buçuk seneye bakacak olursak. Şimdi onlar yeni ekipmanlarla bu arz yarılanmasına nasıl uyum sağlayacaklar, nasıl bir hazırlık yapıyorlar oldukça önemli. Orada da ciddi bir volatilite olur. Hatta bazı madencilik şirketleri tamamen ya biz bunu mümkün değil yani üç nokta on iki buçuk Bitcoin'e düştüğünde şu anki durumumuzda mümkün değil üretemeyiz deyip belki kapatanlar bile olacaktır. Daha da diğer büyükler daha da büyüyecektir diyebiliriz.
Yani onu da biraz bekleyip görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O aşağı yukarı elli iki gün gibi bir süreç kaldı diyorsunuz.
elli iki gün civarı var. Aynen.
Ee, şimdi bir taraftan hani şimdi güneş enerjisi, rüzgar enerjisi deyince aklıma Avrupa Merkez Bankası'nın raporu geldi. Geçtiğimiz hafta blogunda Avrupa Merkez Bankası bir rapor yayımladı ve orada başlık çok çarpıcı, çıplak kralın yeni kıyafetleri diye. Zaten işte Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın e, biraz böyle hani eleştirel bir tarafı vardı. Oğlu e, kriptolarda ciddi para kaybettiği için olduğu söylenir ama tabii bilinmez.
Ee, şimdi oradaki bu çevre faktörü de var. Yani bir kere değeri sıfır deniyor. Ee, onun yanı sıra çevresel olarak e, çok kötü etkileri var deniyor. Bir taraftan da e, yani burada yani kötü e, piyasadaki işte böyle kötü olayları destekleyebilecek bir e, gücü var.
Hı hı.
E T F'lerin onaylanmasının da hiçbir şekilde <laughs> bir iyi tarafı yok diye bayağı böyle eleştirel bir sert e, şekilde eleştirilmiş bir rapor.
Hı hı.
Bilmiyorum ne dersiniz bu konuya?
Hı hı. Bunu şuna bağlamak istiyorum. Bu hafta aslında Bitcoin'i yaratan kişinin henüz anonim olduğunu bilmediğimiz Satoshi Nakamoto'nun e, mailleri çıktı ortaya.
Evet. iki bin dokuzdan değil mi?
E, bazı kişilerle, evet bazı kişilerle arasındaki yazışmaların mailleri çıktı ve bu maillerin bir tanesinde şey diyorlar. Yani bu e, enerji tüketimi konusunda ona sorduklarında Proof of Work'ün ben en uygun olacağını düşünüyorum. E, enerji konusunda da Bitcoin'in aslında çok fazla enerji tüketmeyeceğini düşünüyorum. Ama ileride herkes kullansa bile bunu bankalardan daha az enerji tüketeceğini düşünüyorum ve onlardan çok daha iyi iş çıkaracağını düşünüyorum demiş. Şimdi günlük şeye bakacak olursak Bitcoin'in Bitcoin madenciliğinin enerji harcamasına bakarsak aslında yüzde elliden fazlası yine bu güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve diğer enerji kaynaklarıyla yapılıyor. Ve ortada sunduğu bir değer, ödeme yöntemi olarak kullanılması, paranın dijital altın gibi saklanıyor olarak saklanacak şekilde kullanılması, yani Bitcoin kullanım alanlarını sayabiliriz. Aynı şekilde bankaları da sayabiliriz. Fakat bankaların burada kullandığı işte ofisleri olsun, insan kaynağı olsun ve diğer tüm aslında harcamaları, A T M'leri düşünürsek Satoshi'nin ben çok yanıldığını da düşünmüyorum açıkçası. Günümüz dünyasında bankalar mutlaka Bitcoin'den çok daha fazla enerji harcıyordur diyebiliriz. Tabii bu raporda da hani Bitcoin'in E T F'inin onaylanması hiçbir şeyi değiştirmez, sıfır demesi bir bakıma aslında Amerika'da Bitcoin E T F'leri onaylanmadan önce bütün yatırımcılara dikkatli olun. İşte Bitcoin hala kötü yerlerde kullanılıyor. Biz bunu onaylıyoruz ama siz yine de çok böyle bize bakmayın. E T F'ler var ama dikkatli olun şeklinde bu tarz böyle yatırımcılara aslında öneriler veriliyordu. Ama ben hani Bitcoin'in değeri sıfırdır, E T F'in onaylanması hiçbir şeyi değiştirmez şeyi açıklaması biraz talihsiz buldum diyebilirim açıkçası.
Bir de e, hani bir taraftan işte Avrupa Merkez Bankası eleştirirken A B D eski başkanı Donald Trump da e, zaten hani kendi de e, kripto para sahibi, Bitcoin'leri var.
Hı hı.
Bu daha önceden ortaya çıkmıştı.
Hı hı.
Hani e, paylaşılmış bu bilgiler şeffaf şekilde. Kendisi de desteklemeye devam ediyor. Ve şu anda biz mesela işte küresel piyasalarda en büyük riskler nedir diye konuştuğumuz zaman herkes de e, seçimi Trump'ın e, kazanması, küresel ticaret üzerinde vesaire bir risk olarak görülürken belki de hani bundan karlı çıkabilecek e, böyle nadir evet alanlardan bir tanesi de kripto paralar olabilir.
Tek tek. <laughs> Hı hı.
E, ne dersiniz? Hani Trump'ın da son açıklamaları var galiba.
Hı hı.
Onların detayları neler?
Trump'ın açıklamasını ben not almıştım. Buradan bakayım. Her geçen gün diyor çok daha fazla kişi Bitcoin'i benimsiyor ve bunu ödeme yöntemi olarak kullanmak istiyor. Burada da ilginç, oldukça ilginç bir durum var. Hani insanların bunu benimsemesi, ödeme yöntemi olarak kullanmak istemesini ben oldukça ilginç buluyorum ve bununla yaşayabilirim. Ben bunu okeyim tarzında bir açıklaması oldu.
E, seçimlerde Trump'ın kazanması durumunda da e, kripto para yatırımcıları özellikle bu açıklama sonrası e, daha çok <laughs> sevinecektir diye düşünüyorum.
Şimdi hani El Salvador dünya üzerindeki Bitcoin'i ilk kez bir yasal para birimi olarak kabul eden ülke ama oradaki veriler geçtiğimiz ay galiba açıklanmıştı. Öyle çok da fazla bir ödeme aracı olarak kullanılmıyor sanıyorum ki yasal para birimi olmasına rağmen.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bilmiyorum Trump'ın, yani sizce gerçekten de bir noktada bir yatırım aracı olmaktan çıkıp daha fazla ödeme aracı olarak kullanılacak mı?
Hı hı. Şöyle, şu anda aslında direkt Bitcoin'i kullanarak bir A kişisinden B kişisine Bitcoin transferi yaparak ödeme yöntemi olarak kullanılması biraz daha az. Yani bundan birkaç sene önce mesela ben Japonya'da bunu denemiştim ve orada çok daha yaygındı aslında. Çoğu kişi de konuşmadığı bir ülkeydi Japonya bu konularda. Ama şu anda şey çok daha fazla diyebilirim. Bitcoin'i direkt böyle Visa'la, Mastercard'la, bu kredi kartlarıyla entegre olmuş fintech şirketleri üzerinden direkt günlük hayatta aklınıza gelebilecek her yerde, işte kredi kartı kabul eden her yerde kullanabileceğiniz bu kartlara depozit yöntemi olarak, para yatırma yöntemi olarak Bitcoin ve diğer kripto paraları kullanılan yöntemler şu anda oldukça popüler. Çok fazla kişi bunları kullanıyor. Özellikle Avrupa tarafındaki fintech şirketlerinde bu çok yaygın bir durum olmuş diyebiliriz. Ama direkt Bitcoin ile ödeme yapmak İlk başta belki çok daha cazipti ama şu anda yani bir kahve içmek için hele ki şu halving öncesi Bitcoin'imi harcamak istemem ve transfer ücretleri de şu anda buna çok da uygun değil artık. Eskiden bir nebze daha katlanılabilirdi ama şu an Bitcoin'le ödeme, bunun tabii ki alternatif yöntemleri var. Lightning Network gibi ya da başka kripto paralarda bunlar artık hani hiç önemsenmeyecek seviyeleri oluşuyor ama yani ben şu anda direkt Bitcoin'le bir ödeme yapıp almak istemem. Çoğu kişi artık bunu dijital altın gibi saklamak ve değerini korumak için, kullanmak için kullanıyor diyebiliriz.
Yani biraz daha yatırım aracı olarak daha fazla kullanılıyor.
Evet.
Bu
Satoshi'nin hayalindeki gibi bir ödeme yöntemi yine kullanılabiliyor. Teknik olarak hiçbir sıkıntı yok ama biraz daha yatırım aracı kısmına döndü diyebiliriz.
E, bu hani şöyle olaylar vardı işte Bitcoin ilk çıktığında e, adam üst üste birkaç kere Bitcoin'le pizza sipariş etmiş.
Hı hı.
Ancak işte ondan sonra zaten bir para birimi e, olarak e, hani piyasa değeri oluştu vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hani şöyle hesaplar yapılıyor. Eğer şimdi e, işte saklamış olsaydı milyar dolarlar olacaktı ama o da sanıyorum ki çok doğru bir hesap değil.
Ya Bitcoin fiyatı ne zaman artsa o adamı böyle Bloomberg'e falan çağırıyorlar. Üzgün bir şekilde çıkıyor. Birkaç kişi daha var öyle Bitcoin'lerini kaybeden, zamanında çok ciddi miktarda Bitcoin harcayan. Ama yani bir şekilde birilerinin öyle early adopter dediğimiz aslında ilk bunu benimseyen, ilk bunu deneyen kişilerden olması gerekiyor diyebilirim.
Bir de galiba beş altı kişilik bir Hollandalı aile vardı. Her şeyini satıp dünyayı dolaşan, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Şimdi evet, bunlar magazin kısmı. Ee, E T F'lere, pardon Ethereum'a bakalım. Çünkü Ethereum'da da yirmi iki ayın en yüksek seviyeleri görüldü.
E, orada biraz hani bir pozitif ayrışma olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, E T F beklentisi Ethereum tarafında da var. E, şu an itibariyle böyle yüzde elli fiyatlanıyor e, bir onay gelip gelmemesi. Siz hangi taraftasınız?
Hı hı.
Hangi safhada?
Şöyle, Ethereum'da on üç Mart'ta aslında Dencun güncellemesi de teknik bir güncelleme var. Bu Layer iki'ların ölçeklenmesi ve maliyetlerin düşmesinde katkıda bulunacak teknik bir güncelleme var. Elbette bunun bir fiyatlanması oluyor. Bunun dışında tabii E T F konusunda sıra acaba artık Ethereum'da mı diye. Çünkü BlackRock'ın burada bir başvurusu vardı. Fakat Ethereum E T F'i belki elinde sonunda gelecek olsa bile Bitcoin kadar hızlı olmayabilir. Burada Ethereum üzerindeki açıklamalar açıkçası ben S E C'nin buna Bitcoin'deki onay sürecinden biraz daha uzun süreceğini düşünüyorum. Hani BlackRock'ın bir başvuruda yapıp da oradan başarısız çıktığı sadece bugüne kadar bir tane olmuş ama Ethereum'da da mutlaka bunu diğer şirketler de başvurularını yenileyip S E C'nin istediği hale getirecektir. Fakat Ethereum tarafı biraz daha karışık Bitcoin'e göre diyebilirim. Yani şu anda sahnede Bitcoin var E T F tarafında.
Evet. Evet, E T F'lerde hani e, Ethereum'un nasıl olacağını takip edeceğiz ama Mayıs mıydı? E, S E C'nin bu konuyla ilgili ilk dönüş yapma tarihi ne zamandı?
Hı hı. Evet, o civarlarda. Fakat S E C hep burada hani erteleme, erteleme alıyor. Çünkü E T F'ler de bu arada ilk E T F'ler Bitcoin tarafı da iki bin on iki iki bin on üç yıllarına dayanıyor. Yani ta o zamandan beri süren bir süreç.
Hı hı. Evet, evet.
Hani çoğu kişi sadece bunu böyle bir, bir buçuk yıllık süreç gibi görüyor ama S E C'nin Bitcoin'i kabul etmesi ve durumun şu anda herkes tarafından böyle ulaşılabilir hale gelmesi oldukça uzun bir yol haritasıydı.
Evet.
Ama bir yandan da önünü açtı diyebiliriz. Belki Ethereum için bu olay çok daha hızlandırıcı olacaktır. Fakat Ethereum tarafında üzerinde çalışan tokenlar olsun, diğer teknolojisi gereği diğer sunduğu avantajlar olsun, Bitcoin'den çok daha farklı olduğu için süreç biraz daha karışık olması çok beklenen bir şey diyebiliriz.
Hı hı. Yani daha uzun sürebilir. Bir de e, Reddit'le alakalı bir durum vardı. Bilançosuna kripto parayı eklediğini görüyoruz ve bir taraftan da zaten halka arzını da takip edeceğiz.
Hı hı.
E, oradaki detaylar nasıl, yani ne anlama geliyor kripto varlıklar açısından Reddit gibi bir şirketin bilançosuna kripto paraları eklemiş olması?
Hı hı. Hı hı. Reddit çok büyük bir sosyal medya platformu. Yani çoğu kişi için bütün sosyal medyalar kapansa sırf Reddit olsa biz zaten oradan her şeyi takip edebiliyoruz şeklinde insanların kullandığı bir site. Bunda şey dedi, biz dedi bilançomuza fazla artan paramızla Bitcoin, Ethereum ve Matic ekledik dedi. Ve bunu da eklemeye devam edeceğiz, alım yapmaya devam edeceğiz ve I P O'sunu duyurdu. E, doğal olarak bilançosuna Bitcoin ekleyen çok daha bilinen böyle Tesla gibi şirketler, işte ilk başta bu olayı Dell Computer başlatmıştı aslında ilk böyle çok eski yıllardan. Ee, yavaş yavaş böyle bilinen insanların günlük hayatta kullandığı siteler, günlük hayatta kullandığı sosyal medya platformları eklemeye başladıkça da e, oldukça iyi karşılandı diyebiliriz. Özellikle haberin geldiği sırada Bitcoin'de e, ciddi bir hacim olmuştu. E, şu anda tekrar o hacim biraz geri çekilmiş gibi gözüküyor fiyat anlamında da.
E, son olarak da şunu sorayım. Ee, şimdi yarılama daha önemli dediniz E T F'lerden, çünkü artık işte hani E T F'ler satın alındı, bitti ama e, önümüzde elli günlük bir süreçte e, bu yarılamanın fiyatlanmasını takip edeceğiz.
Hı hı.
Yeni zirve iki bin yirmi dörtte gelir mi Bitcoin'de?
Hı hı.
Ben açıkçası düşünüyorum geleceğini. Yani iki bin yirmi dört yılına baktığımızda iki bin yirmi üç yılının sonundaki beklentiler Bitcoin'deki blok ödülü yarılanması, E T F'lerin onaylanması ve kripto para tarafındaki regülasyonların artık netleşmesiydi.
Evet.
Şimdi E T F'ler onaylandı. Bitcoin blok ödülü zaten kimsenin belirlemediği bir şey.
Evet.
Bu tamamen matematiksel olarak algoritmaya yazılmış ve olacak bir şey. Bundan sonrakileri de bilebiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey. dört sene sonra hangi gün olacağını, hangi blokta olacağını.
Evet.
Şimdi bu iki tanesinin gerçekleşmesi durumunda zaten Bitcoin'de bir iki bin yirmi dört yılı içinde rekoru görmek çok şaşırtıcı olmayacaktır diyebiliriz.
Muhtemel diyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Enclave Markets danışmanı Alp Işık bizimle beraberdik Kripto Para'da. on dört kırk beşte seans notlarında yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.